Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün 2021 yılı Eylül ayının ilk piyasa videosunu yapacağız. Bildiğiniz üzere yaklaşık 2-2,5 yıldır otomobil piyasası ile ilgili videolar yapıyoruz. Ülkemizde diğer tüm tüketim ürünlerinde olduğu gibi otomobilde bir borsa haline dönüştü ve sizlere havadis videolarımızda otomobil sektörünün nereye gideceğini, Türkiye'de hangi otomobilin ne kadar üretildiğini, hangi otomobillerin üretileceğini gibi bilgiler veriyoruz. Hatıra kalsın bölümlerimizde bize eski hikayesi olan klasik otomobillerinizi getiriyorsunuz. Onları ölümsüzleştiriyoruz ve piyasa videolarımızda da artık borsalaşan bu otomobil piyasasını anlatıyoruz. Hangi otomobiller alınmalı, yoğunluk ne tarafta, piyasa nereye doğru yöneliyor ve ne olacak, bunları söylüyoruz. Videoya başlamadan önce videonun altına yorum bırakmayı, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunu videonun sonunda tekrar hatırlatacağım. Hatta isterseniz şurada videoyu durduralım. Abone ve beğeni işini hallettikten sonra devam edelim. 6 ana madde halinde anlatacağım size. Bu ana maddelerden birincisi dolar. Dolar düştüğü için şu an biraz dolarda gevşeme var, düşme var. 8.39, 8.38 civarlarına gevşeme var. Dolar birazcık düştüğü için insanlar otomobil fiyatlarının düşeceğini düşünüyor ve otomobil alacak olan kişiler bekliyor. Dolar otomobil ilişkisini veya işte döviz otomobil ilişkisini size kısa bir şekilde anlatayım. Döviz yükseldiğinde bir sonraki madde otomobil veya ham madde her neyse o yüksek fiyat üzerinden alınacağı için, çünkü bu ürünlerin tamamı ülkemize döviz üzerinden giriyor. Ya zamlar anında yansıtılır. Çünkü siz bir malı 10 liraya aldınız. Döviz arttığında bir sonraki partide otomobili veya malı 12 liraya alacaksınız. Doğal olarak satacağınız ürünü 12 liranın üzerine satmanız lazım. Çünkü o kazandığınız paradan, kar ettiğiniz paradan verginizi vereceksiniz, kiranızı ödeyeceksiniz, evinizi geçindireceksiniz. O yüzden öncelikle karınızı elde etmeniz lazım ve sonraki maliyetinizi düşünmeniz lazım. 10 lira olan maliyetiniz bir sonraki adımda 12 olacağı için zamı anında yansıtırsınız. Bunda hemfikiriz. Ama videoların altına gelen yorumların çoğu şu şekilde. Tamam abi, bunda hemfikiriz ama ya o zaman dolar düştüğünde neden indirimler anında yansıtılmıyor? Onun cevabını vereyim. Dolar veya dövizin düşmesi veya artması aslında piyasada bir beklenti oluşturur. Mesela şu abi sağ tarafımızda kaldırım var ve sağ taraftan böyle bana doğru yaklaşıyor. Acaba nereye gideceksin o aradan? Döviz arttığı ya da azaldığı zaman piyasada bir beklenti oluşturur. Bugün dövizle ilgili piyasada çok fazla spekülasyon var. Ve bu büyük büyük otomobil şirketlerinin kendi bünyelerinde çalıştırdıkları ekonomi alanına ilgili bir sürü personelleri var. Bu personellerin yönlendirmesi, tahmini veya yönetim kadrosuyla, ülkemizin yönetim kadrosuyla yaptıkları görüşmeler neticesinde bazı politikalar belirliyorlar. Bu politikalar böyle bizim buradan baktığımız gibi sığ politikalar değil, biraz daha tekniğe dayanan politikalar. O yüzden firmalar dolar düştüğünde veya döviz düştüğünde indirimleri direkt yansıtmıyorlar. Zaten elinde bir mal var bu adamın. Bu malı 10 liraya almış. O dolar 10 lirayken ya da euro 10 lirayken almış. Euro 9 liraya düştüğünde bu adamın maliyeti değişmiyor. Bu bir. Zaten onu aldı bunu. Ancak bir sonraki partide bu maliyetten bunu alacağını biliyor. Fakat elindeki ürünü tüketip bir sonraki partide bunu 9'dan aldığında piyasalar bir beklenti içerisinde oluyor. Çünkü ülkemizde ben hep söylüyorum, döviz biraz daha sabit ilerlerse, en azından yukarı çıkacaksa da sabit çıkarsa, bunu bazen yanlış anlıyorlar. Sabit döviz kurumu diyorsun, öyle demiyorum. Sonradan bir müdahale olmazsa yani bu işe Bu iş biraz daha kolay olur ve biz bunu biraz daha öngörebiliriz. 9 liradan bu ürünü aldıklarında da piyasada bir beklenti oluşuyor. Genel olarak böyle, yani yıllardır bu bu şekilde gidiyor. Bu beklenti diyor ki ya euro 10,5 olacak ya da 11 olma ihtimali var ya da 10'a çıkma ihtimali var. Doğal olarak indirim yapmıyor firmalar. Çünkü indirim yaptıklarında bir sonraki mala tekrar zam yapmaları gerekiyor. Bir de burada vergi dilimleri giriyor işin içine. Şimdi biliyorsunuz 50'ye 80 vergi dilimi var. Bir otomobile zam geldi, 80'lik vergi dilimine girdiyse Euro'ya indirim geldiğinde o malı çabuk tüketip o fiyattan alsa bile liste fiyatı üzerinde indirim yapmıyor. Sen bayiye gidince %50'lik vergi dilimine sokuyor, faturayı buradan kesiyor. Firmaya bu şekilde parasını ödüyor, vergisini yatırıyor. Senden de 20 bin lira üzerine para istiyor. Bugün neredeyse tüm firmalar bunu yapıyor. Doğal olarak bunu yansıtmaları biraz işlerine de gelmiyor. Tamam, ekonomik olarak bunu yansıtmak ani, hızlı bir şekilde zor ama özellikle indirimleri yansıtmak zor. Zamları yansıtmak kolay ve mecburi olan kısmı o. Ama bunun için de tabii ki hep iyi niyette yok. Üçüncü ana maddemiz faiz indirimi mevzusu. Cumhurbaşkanımız yaklaşık 1-2 hafta önce bir canlı yayında açıklama yaptı. Faiz indirimi olacak dedi. Faiz indirimi olacak dediği için insanlar yan sahada antrenmanlı bir şekilde faiz indirimi olsa da kredi çeksek, işte bir mal alsak diye bekliyor. Ama bunun yanında önceki videoda da söylemiştim. Satıcılar da yan sahada antrenmanlı olarak faiz indirimi olsa da zam yapsak diye bekliyorlar. Doğal olarak faiz indirimi beklentisi esasında çok fazla bir şey değiştirmeyecek tüketici anlamında. Dördüncü ana maddemiz ÖTV indirimi mevzusu. ÖTV indirimi mevzusu piyasalardaki hareketliliği tamamıyla değiştirdi ve durdurdu. Faiz indirimi birazcık piyasaları zayıflatmıştı ama ÖTV gerçekten piyasayı durdurdu. Çünkü şu oldu. Burada birinci alt başlığa gelelim. %50'lik vergi diliminden 80'lik vergi dilimine çıkacak olan otomobilleri almak istiyor insanlar. Neden? Kar etmek için. İnsanlar kar etmek istiyorlar ama satıcılar da kar etmek istiyor. Doğal olarak bayiden %50 ÖTV diliminde bir otomobil almak istediğinizde 20 bin lira, 25 bin lira, 10 bin lira, 15 bin lira işte jant temizledim, motor kapağının içini temizledim, koltuk temizledim, cam filmi yaptım ve seramik kaplama yaptım diye sizden para alıyorlar. Hatta bu paraları elden istiyorlar, faturada kesmiyorlar. Doğal olarak diyorlar ki ortada bir kar olacaksa mesela 250'den arabayı alıp 3 ay sonra 300'den satacaksa bu adam 20'sini ben alayım diyor bayi. Sonra parası olan abilerimiz var. Bu parası olan abilerimiz bu arabaları bu 250 bin liralardan topluyorlar zamanında. Sonra 270'e, 275'e sana bana satıyorlar. Sonra esnaflar var. Esnaflar da bu arabaları alıyorlar. Yine aynı şekilde kar edip satıyorlar. Hatta bayiler zaman zaman esnaflara daha fazla araba veriyorlar. Neden? Çünkü senden tek tek elden para alacak. Sen bu paraları verdiğin zaman gidip şikayet edeceksin. Mesela geçtiğimiz günlerde X arabasının videosunu yaptık. Videolarda da ben hep söylüyorum böyle para alıyorlar diye kimse bir şey yapmıyor yani. Onunla ilgili bir şey yok. Kimsenin umurunda değil. Zaten bu işi denetlemesi gereken kişilerin de anladığım kadarıyla pek umurunda değil. Her videoda söylüyoruz bunu. X firmasının arabasını test ettik. Test ettiğimiz abi dedi ki burada ben dedi elden dedi para verdim. X kadar para verdim. Tamam. Sonra bayi yetkilileri bu videoyu izliyorlar. Ona dönüyorlar. Diyorlar ki ya böyle demişsin, ayıp ettin, niye söyledin, biz sana araba verdik. Sonra bana dönüyor. Ben de diyorum ki niye ayıp edeceksin? Sen 10 lira 15 lira fazladan para vermişsin bu arabaya. Fatura kesmemişler, ceplerine atmışlar. Ayıp eden kim acaba?
diyorum. Sonra o bayi yöneticileri diyor ki abi diyor biz sana işte bakımda indirim yapalım. Bakım hediye edelim bile değil. Bakımda indirim yapalım. Sonra abimiz bana dönüyor diyor ki ya böyle böyle dediler, ben kabul edeceğim galiba. Ben de diyorum ki paranı iste. Yani işte videodan o kısmı keselim mi falan gibi bir muhabbet dönüyor. Ben diyorum ki onlar derse yapmam ama sen diyor dersen yaparım. Sıkıntı yok. Ondan sonra diyorum ki paranı iste, paranı versinler. O da diyor ki eleman dedi ki abi parayı istersen bana çok büyük külfet olacak. Benden alacaklar bu parayı. Ben de diyorum ki abi senden almışlar zaten. O eleman senden fazla para almış. Sen o elemandan para alacaklar diye adamın haline acıyorsun. Sonrasında ne oluyor? İş böyle bir çıkmaza giriyor. Garip bir piyasadayız. Yani bir de bizden fazla para alan adamlara ayıp olmasın diye davranıyoruz. Yine geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız X firmasının Y arabasını alacak. Arabanın fiyatı normalde 230 bin liraydı. ÖTV matrah değişimi olmadan önce. Bu arabayı tam 265 bin liraya aldı arkadaşım ve dedi ki kurban olayım sakın kimseye söyleme. Bana bu arabayı verdiler. Hatıra gönüle ben araya bir sürü adam soktum dedi. Bir şey diyemedim yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü alıcılarımız böyle. Alıcı portföyü böyle olduğu için benim yani diyebilecek hiçbir şeyim yok. Zaten bununla ilgili anladığım kadarıyla tek şikayet eden kişi de benim herhalde. Çünkü para verenler şikayet etmiyor. Yani öyle bir garip bir durum var. Bir diğer husus da %80 ÖTV'ye girmiş otomobilleri insanlar almak istemiyorlar. Almak istememe sebepleri de şu. Diyor ki adam bak bir matrah düzenlemesi oldu. İşte Honda'lar, Toyota'lar 300 bin liraydı, 250'ye düştü. E abi biz bu arabaları yani Honda olmaz da X arabası olur. Aldık 80'lik dilimden. Bu araba tekrar 50'lik dilime düşerse biz zarar etmiş olmaz mıyız diye düşünüyorlar. Zaten şu an matrahı artırabilecekleri kadar artırdılar. Bundan sonra çok fazla bir payları yok. Genel bir vergi düzenlemesi gelecek muhtemelen bundan sonra. Bugün sıfır fiyatı 300-350 bin liranın üzerinde olan hiçbir araba kolay kolay 80'in altına düşmez. Ama tabii biz sürprizlerle dolu bir ülkeyiz. Her şey olabilir. İnsanlar bundan korkuyor. Doğal olarak bundan dolayı 100, 150 ve 200 bin lira bantlarında otomobiller şu an çok satılıyor. 200'ün üzerinde otomobile para verecek olanlar %80 vergi dilimine girmesi muhtemel otomobilleri seçmeye çalışıyorlar açıkçası. Hangisi girer hangisi girmez bunun hesabını yaparak herhangi bir otomobil alıyorlar. Geçtiğimiz yıl 8. aydan sonra piyasada ciddi bir nakit problemi vardı ve yüksek fiyatlardan otomobilini alan insanlar otomobillerini bir türlü nakite çeviremedi. Fiyat indirimi yapsalar da çeviremediler. Çünkü para verecek kimse yoktu. Çünkü piyasada nakit yoktu. Doğal olarak bir kısım insan da bu nakit probleminin tekrar olacağından korkuyor. Bundan ben de korkuyorum ve size her videoda şunu söylüyorum. Abi nakit problemi olabilir. O yüzden bir araba alacaksanız tamamını, paranızın tamamını bir otomobile sadece bağlamayın. Yani araba alın. Otomobil hala daha enflasyonla en iyi mücadele yöntemlerinden bir tanesi. Ama ya bütün paranızı bağlamayın. Hani birazcık para kalacak şekilde alın ki yarın öbür gün 2-3 aylık bir böyle para kıtlığına girersek en azından sıkıntı yaşamayın. Bu iyi bir temenni. Böyle yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Son ana başlığımıza gelelim. Burada da insanlar geçen yıl dediğim gibi otomobillerini bozduramadığı için altın, dolar, euro gibi biraz daha hızlı bozdurabilecekleri. Biraz da şimdi bir gevşeme oldu ya. Az önce de söylemiştim. Herkeste tekrar bir yükselme beklentisi var. Otomobil firmaları buna dahil.
Yükselme beklentisi de olduğu için insanlar şunu hesaplıyor bugün. Giriyorlar internetten. 2019 yılında dolar neymiş? 21'de ne olmuş? Altın neymiş? Ne olmuş? Otomobil neymiş? Ne olmuş? Bakıyorlar ki abi arada zaten çok ciddi bir fark yok. Benzer şekilde kar ettirmiş bunlar. Doğal olarak biz uzun vadede dolar alsak, altın alsak, euro alsak da aynı şekilde paramız değerini en azından koruyacak enflasyonla mücadele edeceğiz. Bunlar biraz daha hızlı bozdurulabilir şeyler. Bunlardan bir tane alalım diye düşünüyorlar. Bundan dolayı da özellikle 300 bin lira üzerindeki otomobil piyasası şu an inanılmaz derecede zayıf gidiyor. Hatta durmuş noktada. 250 bin, 260 bin onun üstünden sonra yavaşlamaya başlıyor ve premiumlara çıkana kadar 500 lira, 600 lira çıkana kadar da yavaş gidiyor. O ara yok gibi bir şey. 500-600'den sonra tekrar kendi içerisinde bir ivmesi var otomobil satışlarının. 2021 yılı Eylül ayının piyasası bu şekildeydi. Otomobil piyasası net olarak bu şekilde ilerliyor. Yani bugün otomobil alacak insanlar genel olarak bunları düşünüyor ve bunlara göre hareket ediyorlar. Bu bir yatırım tavsiyesi videosu falan değildir. Bu sadece piyasada görünen şeyin size aktarılması videosudur. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.